Ben seni seversem bu ülke bölünür. Öyle diyor tarafsız gazete manşetleri. Hazdık'ın terör içeren bir kelimeymiş. Biz severken kimseler ölmüyordu ki. Bazen biz ölüyorduk ama tekrar diriliyorduk. Sevginin tek dili varmış, tek dini. Ben sana Kürtçeden öte kelime biriktiremedim. Benim yüreğimi cumartesi anneleri doğurdu. Ve bu yüzden, bu yüzden seni seversem, Mecnun değil, terörist olur adım. Zaten, zaten Kürtçe düşündüğümü anladılar. Gözlerine de bakarsam, tutuklarlar beni. Bilirler Kürd'ün bakışını, bakarken cesur duruşunu. İsyandır deyip asarlar beni Diyarbakır meydanında. Bu yüzden seni seversem sensiz kalırım. Anla, anla ki bizim sevdamız imkansız. Bu yüzden değil midir dağlara sözümüz? Özgürce okuyamam sana şiirlerimi. Her mısrada yargılarlar beni sürgün olurum Yozgat'tan ulaşmaz sana mektuplarım Ben seni Kürtçe severim Kaçak tütünle hasretini Kaçak çayla nefesini yudumlarım Ben seni seversem Ben seni seversem Devletin bütünlüğü bozulur. Gökten Roboski'ye bombalar yağar. Kana bulanır sevdamız. Ben seni seversem... ...ülke bölünür. Çünkü ben seni Kürtçe severim. Ezcide yukarıda yazdıkım.